Anayasa Mahkememiz eğer bir düzenleme varsa, bir tespit varsa, bir e, formül varsa, bir şeyleri hesaplama e, prosedürleri varsa bunu genel şartlarla değil de anayasaya aykırı olduğu için bunu kanunla yapınız. Hı. Esasında çok basit Türkçesi bu. Dolayısıyla bu buradan çıktı. Ama bugün e, bu e, düzenlemenin de ihtiyacı hissettirdiği konusu işin hasar tarafı. Yani Hı. işin tazminat kısmı, vatandaşımıza hasar anında mağduriyetini gidermek için e, önerdiğimiz esasında e, hasar tazminat bedelleriyle alakalı çıkan bir kaostur bu. E, bir hasar oldu, bir e, kaza oldu, otomobil kazası oldu diyelim ve bir yaralanmalı bir hasar var. Yani bedeni tazminatı gerektiren bir durum var veya bir ölüm var. Allah muhafaza. Hı. Ölümün, maluliyetin, sürekli sakatlığın olduğu e, hasarlara biz bedeni hasarlar diyoruz. Ne oluyor? Burada bir sıkıntı çıkıyor ortaya. Böyle bir sıkıntının e, karşısında neyi konuşuyoruz biz? Tabii ki o gün vefat eden vatandaşımızın e, kusuru var mı yok mu? Bir buna bakıyoruz. Ondan sonra kusuru yok ise eğer karşı tarafa verdiği zararın, yani çarpışma anında diğer tarafta bir mağduriyet varsa e, karşı tarafa verilen zararı hesaplıyoruz bir. E, bir de diğer taraftan e, vefat etti diyelim vatandaşımız. Vefat ettikten sonra geride kalanlara destekten yoksun kalma tazminatı adı altında e, geride kalanlara e, bir tazminat ödemesi yapıyoruz. Biz bunu neye bağlı yapıyoruz? İşte e, vatandaşın gelir durumuna göre, e, kalan ömrüne göre destekten yoksun kalanların bir sürü esasında matematiksel ve aktüeryel hesap var. Esasında kavga burada başlıyor. Biz sigortacıyız. Bizim bir bilime, bir istatistik yöntemine ihtiyacımız var.
Evet.
Dolayısıyla biz tabii ki bilimsel yöntemlerle, aktüeryel yöntemlerle bunu hesaplamak zorundayız. İnanın bu son on yılda sigorta sektörü o kadar garip şeyler yaşadı ki bu hasar e, yönetim tarafı, işte yargı kararlarının birbiriyle çelişen tarafları, tabii yargıya da burada e, bir e, kötü yorum yapamazsınız ki. Yargı önüne gideni yorum diyor. Yani orada bizim yargıdan tek beklediğimiz standart bir yorum yapılması. Yani bakın şöyle çok basit örnekler vereyim. Aynı dosyayı, aynı dosyayı yani aynı dosya derken aynı kişiyi kastetmiyorum ama hı hı. çok benzer rakamlarla oluşmuş bir bedeni hasarı inanın yan yana koyun. yüzde elli farklılığın olduğu tazminat yorumları var.
Evet.
Hani bu tarafa bize garip geliyor. Sonuçta formül belli, standart belli. E, ki şeffaflık, bakın biz Türkiye Türk sigortacı olarak şeffaflıktan da yanayız. Hatta Türkiye Sigorta Birliği geçtiğimiz yıl şöyle bir şey de yaptık. Dedik ki vatandaşımız başına geldiğinde bir yerden formüle baksın. Bu kamuya açık bir yerde olsun. Biz ne yaptık siz de hatırlarsınız.
Doğru. Doğru.
Türkiye Sigorta Birliği'nin web sitesine bakın bu formülü koyduk. Hı. Hani birimizin başına bir şey gelirse hangi yöntemle ne hesaplanacak tahmini hasarı görün diye. Biz bu kadar şeffaflıktan yanayız. Evet, belli aracı kesimleri var. Bu özellikle son e, trafikte on yılda oluşmuş, meydana gelmiş. Buradan bir kazanç kapısı elde etmek isteyen, E, meslektaşlarımız olabilir, başka meslekten insanlar olabilir ama böyle bir rant yaratıldı. Çok akıllı meslektaşlarımız var, çok akıllı avukatlarımız var. Yani bunlara da saygı duyuyorum. Bakın boşluk varsa değerlendiriyor insanlar ama yazık ediyorsunuz, yapmayın. Yani hakkaniyet, adalet diyorsak standart olmalı, şeffaf olmalı, herkese adil olmalıyız. Aynı hasar tipine ben aynı parayı ödemeliyim. Niye birisini sebepsiz zenginleştir? Sürücü kendi kusurundan faydalanamaz değil mi?
Evet.
Trafik sigortası zaten birinin kusuruyla karşı tarafa verilen mağduriyeti gidermektir.
Evet.
Şimdi bir vatandaş ölüyor, Allah rahmet eylesin diyelim ama kusurlu. Zaten yüzde yüz kusur, kusuru var bu kazada. Şimdi o vatandaş gene bu aracı kurumlar sayesinde yüzünden maalesef bizden yıllarca sigorta şirketlerinden hak edilmeyen kusuru olan vatandaşın kusurundan faydalanacak ortamlar yaratıldı. Ha, yargı niye ödedi diyeceksiniz. Yargı öder. Yargı önüne ne geliyorsa e, farklı yorumlar yapar, öder. Biz bakın yanlış hatırlamıyorsam iki bin on iki ile on beş yılının sonuna kadar genel şartlar ve iki bin on altıda kanun gelene kadar biz sürücü kusuru belasını gereksiz yere sektör olarak ödedik. Yani öyle güzel bir sigorta sektörü var ki, öyle bu memleket için hakikaten çalışan, taşın altına eline sokan, yıllarca hak edilmeyen hasarlar ödeyen ve bilançolarını kötüleştiren ve hani bazı platformlarda görüyorum o kadar bize acımasız yorumlar yapıyorlar ki sigorta şirketlerinin karını artıracak düzenleme diyor. Yapmayın. Dostlar, Allah aşkına yapmayın. Son on senede trafik sigortasında T S B verilerini açın bakın, kamuya açıktır. Sigorta sektörünün trafik branşındaki on yıldır sürdürülebilir zararını görün. Bakın kar demiyorum, zararını. on yıldır bir tane istisna yol, yıl yoktur ki sigorta sektörü trafikten para kazansın. Bakın rakamlar ortada, çok net söylüyorum. Hasar enflasyonunun ise bizim tarafa gelin, dosyalarımızı açalım. Hasar ortalama maliyetinin sırf geçen sene pandemik ekonomik krizinde ve sağlık krizinde yüzde otuz arttı bizim hasarlarımız, biliyor musunuz?
Evet.
Bunu herkes biliyor mu acaba? yüzde otuz artarken yüzde üç primimi artırmışım. Ortalama primin trafikte sekiz yüz lira olduğu bir ortamı konuşuyoruz. Bakın şimdi ben peki bu yüzde üç artışlarla yüzde otuz gelen hasar yükünü nasıl karşılayacağım? Bunun cevabını versinler. Zarar ediyoruz. Hadi zarar ettik, helal olsun. E daha da zarar edin diyorlar bize. Ama şunu demeyin bakın. Daha da zarar edin deyin, bu çok daha dürüstçe bir yaklaşım. Ama para kazanmak için, karlarını artırmak için düzenleme yapılıyor. Ne olur demeyin. Bize haksızlık yapmayın. Böyle bir tablo yok. Bu ortada. Dolayısıyla ben primlerin bugünden yarına artacağını düşünmüyorum. Ama tek şartım var. Bakın bu düzenlemeler yapılsın. Bizim sigortacının tek derdi nedir? Biz satılan malın maliyetini bilmeyen tek yegane sektörüz ya.
Evet.
Ha bir de üstüne üstlük regülasyonun bu kadar değiştiği ortamda bakın ben bu seneki fiyatı verdim. sekiz yüz lira poliçe sattım. Şimdi yarın bakın yönetmelik değişti veya altı ay sonra tersi oldu. Son on yıl bunların hepsini yaşadık. O sekiz yüz liralık primin karşılığında bırakın para kazanmayı, zarar etmeme hesabını yapmışım. Regülasyon değişti. bin liralık hasarla karşı karşıya. Ne olacak? Bunun cevabını kim verecek? Biz inanın on yıldır bunları yaşıyoruz. Bizim tek istediğimiz daha şeffaf, daha adil, daha hakkaniyetli, vatandaşı mağdur etmeyen ve herkese eşit mesafede olan ve herkesin hasar başına geldiğinde rakamını bilecek o kadar şeffaf, dürüst bir yaklaşım istiyoruz. Ve kanunla istiyoruz. Bunu da koyacak olan biz değiliz. S E D D K'mız yani devletimiz. Biz saygı duyarız, yargı da buna saygı duyar.